Pandemi nedeniyle ara verilen AK Parti Bolu İlçe Teşkilatları 7. Olağan Kongreleri 5 Eylül'de yeniden başlayacak. AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, koronavirüs salgını dolayısıyla ara verilen ilçe kongrelerinin kaldığı yerden devam edeceğini duyurdu. İlçe kongrelerinde sağlık tedbirlerinin öncelikleri olacağını belirten Nurettin Doğanay, gönlümüz pandemi öncesi merkez ilçe ve Gerede kongrelerimizde olduğu gibi geniş katılım ve coşku yaşamaktan yana ama şartlar değişti. Heyecanımızda eksilme yok ama artık pandemi süreci içindeyiz. Sağlık tedbirleri artık daha çok önceliğimiz. Genel merkezimiz tarafından belirlenen 21 kurallık bir yönerge var. Kongrenin başından sonuna katılımcıların sağlığını korumaya ve bulaş riskini ortadan kaldırmaya yönelik bu kurallar çerçevesinde ilçe kongrelerimiz uygun alanlarda yapıp sağlıklı şekilde tamamlamak istiyoruz diye konuştu. İlçe kongre tarihleri hakkında da bilgi veren Doğanay, bu hafta sonu ilk olarak 5 Eylül saat 11'de Dört Divan, yine aynı gün saat 14'te de Yeniçağa ilçelerimizin kongresini yapacağız. 6 Eylül Pazar günü kongrelerimiz devam edecek ve ilk olarak saat 11'de Kıbrıscık, ardından da saat 14'te Seben ilçe kongrelerimizi yapmayı planlıyoruz. 12 Eylül'de Mudurnu, 13 Eylül'de Göynü kongrelerimizin ardından 19 Eylül'de de Mengen kongrelerimizde Bolu teşkilatları için kongre sürecini tamamlamış olacağız. Tecrübeli, vefakar, fedakar kadrolarımızı yeni arkadaşlarımızla takviye ederek inandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz. Milletimizin bizden beklentilerini biliyoruz ifadelerini kullandı.